Evet dostlar, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. İçerisinde bulunduğumuz Safer ayı, malum haliniz Hicri Kameri takvimin ikinci ayıdır. Bu ayın içerisinde her yıl çokça muhatap olduğumuz bir sual vardır. Yani Safer ayı uğursuzluk mu getirir? Veya bu ayda çokça felaketlerin, musibetlerin veya olumsuz birçok hadiselerin gerçekleşeceğine dair bir inanç vardır. Ama şunu gerçeklikle söylemek gerekir ki böyle bir inanç açıkçası bizim İslam akaidine göre, anlayışına göre asla ne yapmaz? Uyuşmamaktadır. Kısaca İslam dininde uğursuzluk diye bir şey yoktur. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz bu ayın daha doğrusu uğursuzluk olmadığına dair hadis-i şeriflerinde, yani mesela Kütüb-ü Sitte gibi sahih hadis kaynaklarımızda, özellikle mesela Buhari'de bir hadisi ben hatırlıyorum. Ve la adva ve la tiyarete ve la safere diye ifade eden ne vardır? Safer ayında uğursuzluk yoktur. Veya diyelim işte kuşlarda, baykuşun ötmesinde uğursuzluk yoktur. Birçok hadiseyi eşyada uğursuzluk yoktur diye farklı tariklerde ne yapmaktadır? Bizlere hatırlatmaktadır. Peki bu tür inancın temeli nereye dayanmaktadır? Şüphesiz batıl inançlara veya diyelim ki cahili anlayışlara dayanmaktadır. O halde bizler Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın peygamberliğiyle birlikte biz cahili inançlarımızı bir tarafa ittiğimizde, artık peygamberi kendimize rehber edindiğimizde o zaman şöyle bir inancı veya hurafeyi, batıl anlayışı reddetmeliyiz. Kısaca Safer ayı diğer 11 ay gibi zaman veya mekan açısından bir uğursuzluğu ifade eden bir şey yoktur. Kısaca bu tür anlayışları reddetmemiz gerekir. Çünkü İslam dininde yani fe'l, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam yani iyiye saymak bir şeyi ondan sonra diyelim ki tefeül diye ifade eden hadislerde bu tür anlayışları güzele yormak, iyiye yormak şeklinde tavsiyede bulunmaktadır. Kötüye yormak, uğursuzluk anlayışını ise Hazreti Peygamber bizlere ne yapmaktadır? Asla yeri olmadığını, inancımızda, akaidimizde, itikadımızda böyle bir şeyin yeri olmadığını vurgulamaktadır. O zaman bu ay içerisinde bizlere gelen yani şu felaket, bu musibet veya şu olumsuzluk olacak anlayışını hep birlikte reddedelim. Hepinize saygılar, hürmetler arz ederim.